Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda, yani finansal tabloların analizinin eğitim videomuzda model şirketimiz Ereğli Demir Çelik, yani Erdemir. Bir genel değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Nerelere bakmamız gerektiği konusunda bir tazeleme yapalım. Evet. Borçlarına bakıyoruz arkadaşlar. Verilerini etiketleyelim hemen. Evet, kısa vadeli borçları %20'den %19'a gerilemiş. Uzun vadeli borçlar stabil %13 olarak kalmış. Net borçlar %10'dan %0,8'e gerilerken öz varlıklarda %67'den %67,5'a gerilemiş. %67, evet, artış göstermiş. Pardon, yarım puanlık bir artış söz konusu. Kısa vadeli ticari borçlarına baktığımızda bir yıl öncesine göre %25 bir artış gösterirken toplam pasifler içerisinde 2019'daki payı %20,25 iken 2020'de %19,26'ya gerilemiş. Uzun vadeli borçlarına baktığımızda geçen seneden bu seneye %36,5 artarken toplam pasifler içerisindeki payı 2019'da %12,80 iken 2020'de %13,27'ye bir artış göstermiş arkadaşlar. Evet. Sermayede bir düşüş var. Sermayede bir azalış gözükmekte. Karında da aynı şekilde öz sermaye karlılığı da %8,5'tan %4'e neredeyse yarı yarıya bir azalış göstermiş. Evet, gelir tablosuna bakıyoruz. Gelir tablosunda satılan malın maliyeti %79'dan %84'e artış olarak karşımıza çıkmakta. Faaliyet giderleri %2,5'tan %0,3'e gerilemiş. Finansman giderleri de %2'ymiş, %0,1'e bir artış. Çok çok yavaş bir artış gösterirken Esas faaliyet karı %18'den %15'e, dönem karı %15'ten %7'ye düşerken faiz, amortisman ve vergi öncesi karı %22'den %21'e düşmüş. Fakat diğer kapsamlı gelirleri %9,5'tan %43,4'e hızlı bir artış sağlamış arkadaşlar. Son çeyrek 3 aylık tabloya da baktığımızda aşağı yukarı bir yıllık tabloyla aynı göstergelere sahip. Nakit akım tablosuna baktığımızda işletme faaliyetinden net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı %91. %100'e yakın ve üstü olanlar gayet olumlu karşılamak gerektiğini daha önce söylemiştik. Yalnız arkadaşlar şirketin dönem karı 1.549 milyarken nakde dönüştürülen dönem karı neredeyse 4,5 milyara tekamül ediş gösteriyor, hesaplanıyor. Evet arkadaşlar, fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların %30'luk kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Net işletme sermayesine baktığımızda arkadaşlar, işlet sermayesinin de %29,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte arkadaşlar. <clears throat> Büyümesine baktığımızda evet, Erdemir'in son çeyrekte 16, hatta şunu 15 yapar, 14 yaparsak şuraya sığdırmış oluruz. Bunu da 14 yapalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Büyümesi arkadaşlar, reel satışlar %23,5 artış göstermiş. Ve ihracatı da ne yazık ki düşmüş. 2019'da 5.86'ya tekamül ederken yüzde 2020'de 2.92'ye gerilemiş. Peki arkadaşlar, bu finansallar verileri doğrultusunda bu şirketin ederi ne? Bu şirketi almaya, yatırım yapmaya kalkarsak Kaç liradan almalıyız? Efendim <clears throat> aldığımız işlem gördüğü fiyat ucuz mudur, yüksek midir, ederinde midir, ederinin altında mıdır, ederinin üstünde midir diye bakacak olursak arkadaşlar, geçen sene 2019'da bu tarihlerdeki olması gereken fiyatı 42 liraymış ama hisse 7.98'den fiyatlanıyormuş. <clears throat> Şimdi temettü ödeme oranı geçen sene 158.26 yüzdelik bir orana sahipken dağıtılmamış karlar eksi bakiyelerdeymiş. Bu sene temettü ödeme potansiyeli %56, dağıtılmamış karları 634 milyon olarak karşımıza çıkmakta. Ben bunun %20'sini aldım. Ödenebilecek, dağıtılabilir temettüyü. Bu doğrultuda arkadaşlar hissenin olması gereken fiyatı 19 lira olarak karşımıza çıkmakta. Yani şirket 9 lira 41 kuruştan fiyatlanıyor cari dönemde borsada. Yani programımız bize diyor ki yapmış olduğumuz hesaplar doğrultusunda hisse 10 lira ederinin altında işlem görüyor. Yani ucuz olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bir alsat tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece finansalların okunması hususunda bir bilgilendirme videosu. Rasyolarına baktığımızda cari oranı 2.55'ten 2.62'ye artış göstermiş. Likidite oranı da 1.50'den 1.66 artış göstermiş. Alacak devir hızı gün olarak 12 günden 10 güne gerilemiş. Stok devir hızı 43 günden 34 güne, işletme sermayesi devir hızı da 88 günden 82 güne gerilemiş ve son derece olumlu olarak karşımıza çıkarken bir başka olumlu bir göstergede faiz ödeme gücü geçen sene bu dönemlerde eksi 6.61 iken cari dönemde içinde bulunduğumuz yılda bu %121.70'e çok hızlı, çok büyük bir oran olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir başka finansal tabloların analizinin eğitimi videosunda birlikte olmak üzere tekrar yeniden herkese sağlıklı, hayırlı haftalar diliyorum.